İçeri girer misin? Lütfen.
Ben biraz hava almak istiyorum.
Anladım. Ama şimdi hiç sırası değil. Hadi içeri geç, anlatacağım.
Sonra konuşsak, yalnız kalmak istiyorum biraz.
Anladım ama şimdi hiç sırası değil. Bak, anlatacağım içeride. Hadi içeri gir.
Ne oldu? Neden böyle davranıyorsun?
Karını korumaya bu duvarlar yetmeyecek Ömer Kervancıoğlu.
Ya, neler oluyor? Kötü bir şey mi oldu? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra... Niye girdik içeri?
Dışarısı serin. Eğer dışarıda kalırsan hasta olursun.
Benim için.
Evet.
Beni düşündüğün için yani.
Evet. Yani sen hasta olursan Ayşe çok üzülür. Benim dışarıda ufak bir işim var. Sen bekle, hemen döneceğim.
Ne yapmaya çalışıyorsun bir anlasam.